Evet, Motomania'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün R K S WİNNER genel bakışıyla sizlerle birlikteyiz. Kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın diyelim baştan. Şimdi bu motor da bana sık arada soruluyor. Abi bunu alalım mı filan tavsiye ediyor musun? Şimdi biz buna daha önce motor yapmıştık arkadaşlar. Ee, motor ciddi bakımda yağ eksiltiyordu. Arkadaş bir tamirciye götürmüştü herhalde değil mi? Yanlış mı hatırlıyorum? Bir şeyler yapmıştı. Biz düzelttik. Neyse. Şimdi motor bugün bize e, zincir dişli değişimi için geldi. Arkadaş malzemelerini almış. Bu meşhur S F R. Can kurtarıcı zincir değil mi? <laughs> Piyasanın gözdesi şu anda. Vedat da kolay gelsin Vedat'cığım. Şu anda bunu e, montajını yapıyor. Ben de dedim hadi şöyle bir genel bakış yapayım. Bu motoru öneriyor musun filan. Şimdi açık konuşayım size. Şimdi iki yüz C C bir motor bloğu var. C G tarzı bir blok arkadaşlar bu. Standart. Hani yedek motor konusunda da, e, blok konusunda yedek sıkıntı yaşamazsınız. Yani bulursunuz. Diğer modeller uyumlu zaten. Şimdi arkadaşlar malzeme kalitesi çok zayıf bu motosikletin. Şimdi hani şöyle tarif edeyim. Bakın şimdi motor sabah bize geldi. Abimiz sağ olsun. E, hatta lastikleri nerede onun? Lastik almış. Ha, şurada bak lastik almış. Yanlış lastik almış. Şimdi onları büyük bu şamralli arkadaşlar dubleks gitmiş, bir de büyük boy lastik almış. Ölçülerini yanlış almış. İade edilecek şimdi lastikler. Sonra getirdi malzemelerini bize. Hatta dişliği de yanlış almış. Onu biz şimdi Vedat gitti halletti. Çünkü uyumuyordu bakla sayısı. Bak hiç e, daha arka şeyi söktük. Sonra bir anda Vedat şeyi fark etti. Abi dedi şu ön frenlere bakar mısın? Şuna bakın. <laughs> Göstersene Vedat. Bak abi böyle gelmiş sabah abi. Ve arka fren de bu şekilde. Vidası uçmuş. Abinin bugün şanslı günüymüş değil mi Vedat? <laughs> Vallahi billahi.
O yüzden aklıma gelmiş abi.
Patronun arası iyiymiş vallahi. Yoksa gidecekmiş yani, az kalmış. Şimdi onu da halledeceğiz. Arka freni de halledeceğiz. Yani arkadaşlar şimdi bakın, e, yani çok kötülemek istemiyorum. Şimdi mesela hemen bu motora binip mesela ben işte şu kadardır kullanıyorum hiçbir şey olmadı falan filan işte yani ön yargısız anlatıyorum. Yani bunu ben yapmış değilim. Vallahi billahi elimi sürmedim. Bak bu Ramazan ayında yalan söyleyecek değilim. Görüyor musun? Fren kaliperin şeyi yerden çıkmış. Şimdi bakın bu motoru biliyorsanız bu konsepti motora e, lock light alın arkadaşlar, tamam mı? Ondan sonra e, kendinize böyle basit lokma takımları, anahtarlar alın. Oturun bir gün böyle bir çay kahve alın yanınıza, bir müzik açın. Gördüğünüz ne kadar vida varsa sökün, lock light sürün ve sıkın. Yani bu motorlar böyle yani bu grup, bu konsepte motorlar böyle. Bunun aynısı Mondel'in Extreme Max iki yüz için de geçerli. Değil mi? O da öyle yani.
Onlar daha
Bunların durmadan fren teli kopar, gaz teli kopar. Tamam mı? Arka kaplin takozlarını dağıtır. Zaten bak şimdi şeyi de gösterelim. Arka dişliği söktük arkadaşlar. Nerede o dişli ki? Ha, onu göstersene abicim. Dişlerin
Yani ben daha elimle söktüm ben.
Vidaları kırılmış. Bak şu vida kırıktı mesela çıktığında.
Yok yani.
Bak bak görüyor musunuz? Bir tane vida yok. Kırılmış. Hani bu şekilde çok tehlikeli yani bir şey kopsa etse ondan sonra taklaya gelecek motor.
Kendi dişisi kırk, otuz sekiz takılıyor. Bu kırk dokuz almış.
Aynen kırk dokuz, kırk dokuz mu olmuş?
kırk dokuz.
kırk beş.
kırk beş, kırk dokuz mu?
Aynen.
kırk beş mi olmuş?
Şu alt devirler yükselecekti sonra motor altmış yetmişe geçmiş. <laughs> Biz onda zaten zincir onu kırk beş değil mi ya?
kırk dokuz.
Ha, kırk dokuz mu? Vay maşallah. Yanlış almış abi. Bu şeyler nasıl arkadaşlar benim tezgah şeyleri? <laughs> Güzel değil mi? Neyse. Yani bu şekilde hani yüksek bir malzeme kalitesi beklemeyin. Ben bu motoru yürütür müyüm? Yürütürüm her türlü. Yani her türlü yürütürüm. Çünkü hani çok komplike bir makine olmadığı için dediğim gibi bizim ona motor da yaptık. Motor dahil olmak zorunda her şeyini yaptırırsınız. Hani aklı başında bir usta bunu her türlü yapar arkadaşlar. Ama dediğim gibi işte yağına suyuna, e, su yok, <laughs> yağına dikkat edeceksiniz. Ne anladı?
Alışkanlık, alışkanlık.
Ondan sonra bakın bu şu sinyaller falan işte bak şey oluyor. İşte bu tarz şeyler olabiliyor işte. Gerçi bu sonradan takılmış herhalde. Bunu biz mi takmıştık ya? Yok. Göstergemize bakalım. Şimdi düşürmeyin motoru da. Şöyle bir göstergemiz var arkadaşlar. Standart Çin malları göstergesi. Şu elcikler, manetler falan vesaire. Dandik. Açık konuşayım. Harbiden çok dandik. Çok zayıf malzemeler. Böyle yan yattığınız düştüğünüzde hemen buralardan eğiliyor zaten. Bak bu bir şey olmuş zaten. Yani granaj kalitesi. Şurada lambalar yapmışlar ki bunu ben daha önce tamir etmiştim. Bakayım. Aynen şurada X-Trail yazıyor arkadaşlar.
Hatta biz bulduk onu.
Aynen. Bu parçayı da biz bulduk. Bir şekilde bulduk. Bir, <laughs> normalde bulunmuyordu. Ben bir şekilde nasıl temin ettiysem ettim yani onu. Ya işte egzozun mesela dağılması gibi şeyler olabiliyor. Jantın akort ayarları bozuluyor biliyorsunuz bunlarda. Telli jant. Onlar çok önemli. Şamrelli zaten lastik kullanabiliyorsunuz. Vedat bir motoru boşta mı acaba? Bir sesini çalıştırsana abicim.
Boşta çalıştırayım.
Bir sesini duysunlar. Ba- bakalım. Makinede bak yarım bar çalışıyor ha. Egzoz açık mı bunun ya?
Bunlar orijinali böyle abi. Orijinalinden böyle.
Bas bakayım biraz ha. Aynen. Pata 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 pata. Yani C G tarzı bir blok var. iki yüzlük bir tane işte şey var arkadaşlar. Blok var. Ön amortisörler maşallah var. Bayağı uzun görüyorsunuz.
Şöyle bir çamurluk sıyırıcı var önde. Ön tarafında hani B M W G S havasında <laughs> yapmışlar. Bunu lambada giydik. Şimdi vizeye girecek motor. Şimdi biz de işte hazırlıyoruz. Ha, iş görüyor mu? Görür. Yani iş görür ama hani şimdi şöyle e, hemen kızmayın yani bu motorun sahipleri. Yani malzeme kalitesi ortada arkadaşlar. Dediğim gibi bu tarz bir motor aldığınızda işte bakın fren telleri, gaz telleri, dişlerin e, somunlarının kırılması, kaplinin takozlarını dağıtması. Hani bu tarz şeyler yaşayabilirsiniz. Bak ön fren kaliperlerinin vidasının düşmesi. Ne yapacaksınız? Hani bu motora böyle binerken şöyle bir sağına soluna bakacaksın abi, tamam mı? Yani öyle bineceksiniz. Bu çok önemli. Piyasasına bakmadım yani. Şimdi gene nereden baksan yirmi beş ya kaç para?
beş lira. kırk beş lira gördüm ben.
kırk beş lira ilan var burada. Çok yüksek.
Benim arkadaşım hatta satamıyor.
Vallahi mı? Abi kırk beş lira iyi para ya vallahi bu konsept motor için.
Ne zamandır ilan ver.
Ama belki sahip, baksana bir sahibinden şu an hemen Vedat. Var mı internet şey? Bir bak bakalım en ucuz ilan kaç para?
Tamam.
Ona bakalım bir.
Canlı canlı.
Bunları sonradan takmışlar herhalde. Aynen. Ya şu an makinesinde bir sıkıntı yok işte. Makinesi çalışıyor. Bu motor çok yağ eksiltiyordu. Ya arkadaşlar şu ara e, bu Çin malı motorların piston silindirlerinde herhalde son üretimlerde bir hata var. Mesela bak özellikle şu Drift L'ler. Drift L'ler çok böyle e, düşük kilometrelerde beş bin altı binde şey yapmaya başladı yani sıkıntı çıkarmaya başladı. Sonra şeyler ne onun adı e, gene Mondial'in o iki yüz serileri, Extreme X iki yüzler, bu seriler. Hani bu konsepte herhalde son dönemde biraz malzeme kalitesini düşürdüler midir nedir? Hani eskiden daha fazla Çin bile olsa daha fazla gidiyordu yani bir yirmi yirmi beş bin rahat yapıyordu. Şimdi o kilometrelerde pek ulaşamıyor yani.
Gökhan abi otuz yedi binle
otuz yedi bin lirayla yetmiş beş bin lira.
yetmiş beş lira. Bak canlı canlı bak.
yetmiş beş bin lira isteyen var mı motoru?
Evet.
<laughs> Oy. <laughs> Abi biz çok bizim kendimizi update etmemiz lazım. Bizim kafa şeyde kaldı.
Yaza bomba gibi girdi.
<laughs> Abi bu motorlar on iki on üç lira satılıyordu ya.
elli beş bin lira isteyen var.
Vallahi bile sıfırları o paralar satılıyordu. İşte piyasa bu hale geldi.
Neyse. Uçtu.
Tavsiye ediyor musun? Ben çok tavsiye etmiyorum arkadaşlar. Tamam mı? Ona göre siz de yolunuzu çizersiniz. Evet, kanalımıza abone olmayı, yorum yapmayı, beğen tuşuna basmayı unutmayın. Biz de şunu ön frenini halledelim. Arkadaş sağ salim <laughs> evine gitsin. Hadi görüşürüz.